Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iskorpit tutmaya geldik biraz. Şimdi jig arkası çalışacağız. Şöyle üç gram jigin arkasındaki üçlü kancayı çıkartıp yerine bir adet silikon takacağız. Şöyle iskorpitin sevgili renklerden kırmızı. Evet, bu şekilde. Evet, aldık arkadaşlar. Hoppa. Evet arkadaşlar, zehirli bir tür. Şu sırtında görmüş olduğunuz dikenler zehirlidir. Ama çok lezzetli bir balık. Küçük olduğu için suya geri iade edeceğiz. Yine küçük. Boylar gitgide küçülüyor. Evet arkadaşlar, balık da küçük geldi. İskorpit boyları genel anlamda küçüktü. O yüzden avı sonlandırıyoruz. Yaklaşık bir on beş tane falan tuttuk galiba. Hepsini yakala bırak yapıyoruz. Boylar küçük olduğu için daha ileri sizlere nasip olsun. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese rast gelsin.